Arkadaşlar, bugün dünyanın en iyi doğal antibiyotiklerinden ba- bahsetmek istiyorum. Malum Alexander Fleming'in bin dokuz yüz yirmi sekizde penisilini keşfetmesiyle antibiyotik dönemi başla- başlamıştır. Ee, antibiyotik bakterileri yok etme yeteneğine sahip kimyasallardır. Yani virüs, mantar gibi patojenlere e, etkisi yoktur. Antibiyotik kelime olarak yaşam karşıtıdır. Yani yaşamla bağdaşmaz. Her insanda yaklaşık iki kilogram bakteri yükü vardır. Bu dost bakteriler bizim sağlıklı olmamızı sağlar. Dost bakterilerimize probiyotik de denilir. Antibiyotikler dost bakterileri de öldürür. Yani dost, düşman ayırt etmez. Bu nedenle antibiyotik kullanmak elzem olursa mutlaka probiyotik gibi gıdalar tüketmeliyiz. Kombi çayı, elma sirkesi, keçi kefiri, ev yapımı yoğurt gibi besinleri e, almakta büyük fayda vardır. Ben antibiyotik kullanmam gerektiğinde Şüsler iki yani kalsiyum fosforikum, Şüsler üç yani ferrum fosforikum ve nano gümüş suyu alıyorum. Bu doğal ajanlar hem bakterileri hem de virüsleri yok ediyor. Diğer taraftan dost bakterilerime zarar vermiyor. Seçici yani. Önceki yüzyıllarda hekimler antibiyotik olarak özellikle iyot ve gümüş suyunu kullanıyorlardı. Bu bilgiyi, bunu unutmayalım. Şimdi dünyadaki en iyi doğal antibiyotikleri madde madde sayalım. bir. Şüşler iki ve Şüşler üç. iki. Kolloidal veya nano gümüş suyu. üç. İyot takviyesi. dört. Bor takviyesi. beş. Elma sirkesi. altı. Sarımsak ve soğan. yedi. Kekik. sekiz. Ekinezya bitkisi. dokuz. Zencefil. on. Zerdeçal. on bir. Turpotu. on iki. Ebegümeci çayı. on üç. Zeytin yaprağı çayı. on dört. Hakme kökü. on beş. Karvakrol. Karvakrol deyince e, Türkiye'nin en iyi geleneksel hekimi Behzat Şahbaz'dan bahsetmemek olmaz. Zira kendisi öyle kaliteli karvakrol hazırlıyor ki tabiri caizse her şeye iyi geliyor. Ben ola ki hastalanırsam bu karvakrolden bir yudum alıyorum ve sağlıklı oluyorum. Size de mutlaka ama mutlaka tavsiye ederim. Türkiye'de kullanılan antibiyotik miktarı Avrupa'dan dört kat daha fazladır. Avrupa'da her yıl antibiyotiğe dirençli bakterilerden yirmi beş bin kişi yaşamını yitirmektedir. Bu nedenle antibiyotik kullanımı zorunlu ise yanında mutlaka probiyotik kullanın.
Sözlerimi İbn Sina'nın güzel bir sözüyle bitirmek istiyorum. Şifasız hastalık yoktur. İrade eksikliğinden başka değersiz bitki yoktur. Tanınmamasından başka. Beslenme yanlışsa ilacın yararı yoktur. Beslenme doğruysa ilaca gerek yoktur. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ha bu arada videomu beğenirseniz çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.